Selamlar demek isterdim ama neyse. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Rip Nurumu. Bugün sizlere %0000, abartmayayım da 0,1 şanslık, yani %1 şanslık çıkan meyve göstereceğim. Princess Thorn diye bir tane meyve. Ama ilk önce yüzde kaç şanslı çıktığını görmek için şunu büyüteceğim. Büyütünce videoya devam et. Evet arkadaşlar, meyvelerimizi topladık. Umarım tek de açabilirim. Tek de açamazsam beklemem gerekecek çünkü. Ve bu bekleme işi benim hiç istemeyeceğim işlerden biri. Bastık. Şansıma tüküreyim. Maalesef. 723'te kaldı. Gideceğim şimdi, bekleyeceğim. Ondan sonra videoya devam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Mangoları topladım. Vereceğim bütün hepsini. 723'tü ve oldu gördüğünüz gibi. Yavaştan yukarı tırmanalım. Ve çıkan ödülleri de size göstereyim. Birinciden mutasyon spreyi Bloom çıktı. Bloom iyidir. Güzeldir. İkinci açtım Creed. Üçüncü Golden Sprinkle. Dördüncü Rekill her neyse işte. Beşinci Master Sprinkle. Şimdi çok değerli değil ama yani elimizde bulunsun yine de. Hem başka galiba sondu. Bir bakalım başka var mı? Başka yokmuş arkadaşlar. Dediğim seed pack'e yani bakalım yüzde kaç şansla çıkıyormuş. Çünkü unuttum. Arkadaşımız ne yazıyormuş? Şeyler yazmış ama anlamadım. Hepsini alalım yavaştan. Ha, şuradan bakabiliyorduk. Baktım %0.5. Yani bir de adına bakayım, unuttum çünkü. Princess. Princess. Gördüğünüz gibi bu %5 şansla. Hani nasıl diyeyim? Çok düşük bir şansla çıkıyor. Değerli mi? Değerli. Büyüdüğünde görmeniz lazım. Küçük çıkmıştı ilk başta. Ama büyütebiliyoruz. Bayağı büyütebiliyoruz. Bunun boyunun birazcık daha üstü olabiliyor. Onu göstereceğim şu an size. Görebilirsem. Arkadaşlar yazıyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Princess Thorn. Bunu tam olarak bunun yakınlarına ekmenizi tavsiye ederim. Genel olarak sağ en ön köşesine ekmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü nedense ekemedim. Heh. Çünkü oraya çıkma şansınız daha çok oluyor ama çıkınca bir şey elde etmiyorsunuz. Şimdi biz bunu sulayacağız. Yavaşça. Bunun için sprinkle kullanmanız lazım. Çok bir değeri yok. Büyüklük açısından hani çok güzel duruyor. Büyük mesela. Arkadaş sağ olsun yardım ediyor bize. XO işte sağ olsun. Yavaştan büyütelim. Dinozorlar da gelip vuracak inşallah gidip saçma şeyleri vurmak yerine. Şu blueberry'yi yok edeyim mesela. Ben kullanmıyorum. Şu çikolata ağacını da yok edeyim.
Kullanmadığım şeyleri yok ettim. Şu an ooo, god damn. Arkadaşlar Glass'tan ne kadar şey olduğuna bakacağız şimdi. 3 milyon. Hani bizim yaptığımızdan arkadaşlar hayır yazayım, boş boşuna koymasın. Çünkü şu an gerek yok ama büyük bir şey çıkacağına eminim çünkü. Daha ilk mesela bu daha %21 bir de. Umarım uzun güzel bir şey çıkar. Elimden geldiğince tıklayacağım. Arkadaşlar bunun çıkma şansı 0.5. Yani çok zor çıkıyor. Değeri çok değerli değil. Ama büyüklük açısından böyle birine hava atmak istiyorsanız alınır mı? Alınır. Ben mesela 50 tane mi 33 tane falan açtım. 33'ün içinden çıktı. Nasıl çıktı ben de bilmiyorum. Hayattaki bütün şansımı burada kullandım. Galiba ikinci mi üçüncü her neyse. Neyse bu olduktan sonra bunu suluyorsunuz. Oh god damn. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı gitti gidiyor. Oradan atlarsak çıkabiliriz. O yüzden az kaldı. Biraz daha sulayacağız. Arkadaş çıkıyormuş. Ona da bay yazalım. Şimdi yavaştan yukarıya çıkalım. Göstereyim size. Devasa bir şey. Değeri deseniz değerli değil. Ama hani şansa çıkarsa kullanılır. Gördüğünüz gibi şu an çıktım. Ben bunu asla almam. Çünkü mantıken kolay bir şekilde çıkabiliyoruz buradan. Hani büyük. Hava atmaya gerek yok millete. Ama şey tarafından çok güzel. Gördüğünüz gibi bunu favori edeceğim. Millet çalmasın. Yani çalacak büyük ihtimalle birileri ama kim çalarsa çalsın umurumda değil. Çünkü tekrardan çıkartabilirim. Büyüklüğünü görüyorsunuz. Bayağı büyük. Aşırı büyük. Şu Bean Stars'tan yarışmıyor. Direkt geçiyor zaten. Yavaştan tekrardan tepesine çıkalım. Bundan herhalde kara deliğin içine falan girebiliriz. Veya olmayan şeylerin. Gördüğünüz gibi ta tepesi tam olarak yükseklik olarak buradan hesaplarsak bir 50 metre falan vardır ya. Arkadaşımız da burada. Hop buradan düştük mü? Neyse ışınlanalım tekrardan. Direkt buraya geliyoruz. Bahçeden kısa bir şekilde geliyoruz yani yürümeye gerek yok. Arkadaşımız şaşırdı galiba biraz. Veya daha ilk defa gördü. Neyse sizinle birlikte şunları çevireyim. Çıkanları açarız. Bir tane Soprot ek. Sonra Amber Heart. Amber Heart'ı almanızı tavsiye ederim. Değerli.
Birazcık nadirimsi. Yani mistik olarak nadir sayılıyor. Hem de iyi. Bu Spring Gun'ı almanız lazım ama arkadaşlar. Çünkü bu size mutasyon veriyor. 8x'miş. Arkadaş sorduğumda öyle dedi. Bunu kaçırmayın yani. Elinizde bulunduğu kadar bulunsun. Yani taktik yapıp büyük meyvelerle zengin olmak isteyen arkadaşlarınız da hani alsın bunlardan. Çünkü bir daha gelmeyecek olan bir etkinlikten bahsediyoruz burada. Ve dikkatli ve yavaş bir şekilde çevirin. Çünkü bir anda çevirdiğinizde bu yok olup gidebiliyor. Ben bir keresinde öyle kaybetmiştim çünkü. Neyse şimdi gördüğünüz gibi Spring Gun çıktı. Hani çıkması çok zor değil. Ortalama yani. Ne zor ne kolay. Ortası. Çok zorlamanıza gerek kalmıyor. Direkt çıkıyor. Buradan devam edeceğiz. Spring Gun çıkmadı. Bunun yumurtasını da toplayın. Çünkü Golden Shoes'un çıkması yakın olabilir yani. Şansınıza güvenin. Güvenmemezlik etmeyin yani. Kötü şeyler çıkabilir. Çünkü oyunun amacı bu. Size kötü şeyler verecek. Sonra iyi bir şey veriyor. O da şans işte. Neyse, bizim dinozorlar vurmaya başlamış her şeye. <coughs> Elhamdülillah. Trilyona geldikten sonra arkadaşlar bırakmanızı tavsiye ediyorum ama benim şu an param olduğu için trilyonda durmayacağım. Biraz daha kullanacağım. Sonradan nasıl diyeyim, 100 trilyonun üstüne çıkınca kullanmayı bırakacağım. Çünkü aşırı fazla paranızı harcıyor. Bu parayı kasmak kolay değil. Ya neyse, trilyon da harcayın arkadaşlar. Zenginseniz her şeyi yapabilirsiniz. Parası olan hayat güzel yani kısaca. Harcadım. Q'leri çıktı şimdi. Sonra bir Q daha harcadım. Bu 5 Q'yu harcadıktan sonra bırakacağım. Çünkü daha çok harcamak istemiyorum. Boşu boşuna param gidiyor. Şu an gördüğünüz gibi benim gibi yaparak böyle bir sürü toplayabilirsiniz. Ben böyle çıkartmışım. 4 tane egg'im çıktı. Bir tane de o hayvandan çıktı işte, mutasyon verenden. 3 tane de bundan çıktı. Yavaştan bahçemize gidelim, ekelim. Arkadaşımız bittim diye cevap vermiş. Ona bir cevap yazalım. Sonra devam ederiz. Neyse arkadaşlar, zen diyorum işte. Bunları açmaya devam edelim. Çok düşük 0.5 şansı tekrardan çıkabilir. Ama çıkması imkansız. Gördüğünüz gibi şuraya kadar uzanıyor. Beanstalks'tan daha hani değerli. Beanstalks'ın böyle çıkması için bayağı bir şans lazım size. Coconut'ın bile böyle çıkması için hayvan gibi şans lazım. Master Sprinkle metodunu falan denemeniz lazım. Ama o biraz zor işte.
Şimdi yavaştan üstüne çıkalım. Bu arkadaşlar meyvesi çıktıysa kullanın. Buraya kolay çıkmak için arada sıra böyle canınız sıkılır falan. Veya direkt şu parkur yapmak istemiyorsanız, ışınlanmada açıldıysa zaten direkt çıkarsınız da. Yani gerek yok. Mesela buradan sonrasını geri çıkamam ben. Şuradan zıplasam devamını getiririm. 12 tane kaldı. Bunları açtıktan sonra yavaştan eyvallah diyelim. Az kaldı, son 10 tane. Neyse arkadaşlar, ben de bu meyvelerden bir sürü oldu zaten. Aça aça. Çünkü bir sürü çeviriyorum. Şu an zenginim. Arkadaş sağ olsun bana para vermişti. Takas yapacağız diye ama o taktik işe yaramadı. O yüzden paramı bunda kullanıyorum ara sıra. Yine iyi oluyor. Yani tavsiye ederim paranızı kullanmanızı ama benim gibi yani yüksek paranız olursa kullanın. Öbür türlü sıkıntı. Bundan da bir şey çıkmadı. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Bu Princess Thorn değerli mi? Değerli değil. Kısaca değer olarak çöp. Boy olarak, hava olarak bayağı havalı duruyor. Yukarı falan çıkmak için kullanışlı olabilir. Kısaca nasıl diyeyim? Hani çıkarsa kullanın. Hani tepelere falan çıkmak için. Jandal güncelleme yaparken burada bir tane yukarıda bir şey vardı. Orayı çok merak etmiştim. Görememiştim. Sonra zıplaya zıplaya bir şekilde çıkmıştım. Ama o da çok zor olmuştu. O yüzden sizin de böyle bir şeye ihtiyacınız var. Her an elinizin altında bulunsun. Güncellemeler Jandal yukarılara bir şey koyarsa direkt buradan tırmanıp geçebilirsiniz. Mesela zıplama pedi falan vereceği zaman ta oradan uğraşmak yerine buradan direkt gidip hani hızlıca parkurları geçip yapabilirsiniz. Hani 10-10 meyve. Divine mi çıkmış? Arkadaşı divine çıkmış galiba. Oo, arkadaşı da çıkmış. İstiyordu zaten. Keşke Van da çıksa demişti. Neyse, iyi iyi yazalım. Gördüğünüz gibi çıkarması zor mu? Hani elinize bayağı bir seed pack olursa her türlü çıkar. Açıyor arkadaşımız, hala devam ediyor. Yani şu an arkadaşımız mutluluktan kesin çıldırıyor zaten, çıldırdığı buradan belli. 35 tane toplamış maşallah. Yavaştan videomuzu bitirelim kısaca. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videoları izleyin. Hiç kimse izlemiyor. Çok mutsuz oluyorum o yüzden. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bum.